Trendyol Süper Lig'de iki bin yirmi beş ila iki bin yirmi altı sezonunun ilk haftasında yarın sahasında Kocaelispor ile karşılaşacak Trabzonspor, ligde oynadığı açılış maçlarında aldığı başarılı sonuçlarla dikkat çekiyor. Bordo Mavililer, lig tarihinde elli bir sezondaki başlangıç maçlarında otuz bir galibiyet, on üç beraberlik alırken bir iyi hükmen olmak üzere yedi maçtan da mağlubiyetle ayrıldı. Karadeniz ekibi, ligde yirmi yedi kez açılış maçını dış sahada, yirmi dört kez de iç sahada oynadı. Dış sahada on dört galibiyet, on beraberlik, üç mağlubiyet yaşayan Bordo Mavili takım, sahasındaki açılış maçlarında ise on yedi galibiyet, üç beraberlik ve biri hükmen olmak üzere dört mağlubiyet aldı. Öte yandan Trabzonspor, Trendyol Süper Lig'e yükselen Kocaelispor ile yirmi yedi sezon aradan sonra bir açılış maçında karşı karşıya gelecek. Lig tarihinde ikinci kez açılış maçında mücadele edecek iki ekibin bin dokuz yüz doksan yedi ila bin dokuz yüz doksan sekiz sezonunda İzmit'te oynadığı karşılaşmayı Fırtına üç bir kazanmıştı. K A M A D A iddiası, İngiltere basını, Crystal Palace formasını giyen Japon on numara Daichi Kamada'nın Trabzonspor ile görüştüğünü iddia etti. Kulübü ile bir yıllık daha kontratı bulunan tecrübeli futbolcu özellikle gol ve asistleriyle ön plana çıkıyor. Güncel piyasa değeri on iki milyon euro olarak gösterilen Kamada geçtiğimiz sezon kırk üç maçta forma giyerken, iki gol attı, üç asist yaptı. Japonya milli takımında da görev yapan yıldız oyuncu, kırk iki kez giydiği milli forma ile on bir gol kaydetti.